Ne varsa, yaratılışta benim iznim olmadan var olan ne varsa, rızam olmadan varlığını sürdürüyordur. <laughs> Kalabalığın içinde yükselen yargıç çıplak bir biçimde dans ediyor. Ayakları canlı ve çevik. Hanımlara referans yapıyor, uzaktan devasa, çıplak bir bebeği andırıyor. Hiç uyumadığını söylüyor. Hiç ölmeyeceğini belirtiyor. Kemancılara eğiliyor, geriye sallanıyor ve başını arkaya atarak gırtlağından var gücüyle kahkahalar atıyor. O herkesin favorisi. Yargıç şapkasını sallıyor, hiç uyumadığını, asla ölmeyeceğini söylüyor. Işıkta ve gölgede dans ediyor. O herkesin favorisi. Yargıç şapkasını sallıyor, hiç uyumuyor. Ve o asla ölmeyecek.